Çin'in kurtuluşu e, bu birliktedir. Türk İslam Birliği'ne. Çünkü Çin'de şu an insanlar üç metrekarelik yerde yaşıyorlar ve sürünüyorlar. Perişan vaziyetteler. Onları da kurtaracak bir sistemdir bu. Yani Çin'in suni bir zenginliği oluştu. Bu ekonomik krizde de o suni zenginlik şu an gidecek ve gidiyor. Ve ciddi şekilde yani birkaç yıla kadar Çin o anlamda yerle bir olur. Ee, Amerika'da da olacak bu. İngiltere'de de olacak. Bu ekonomik kriz Hazreti Musa'nın asası gibi, asasının yılana dönüp diğer şeyleri yutması gibi bütün bu kapitalist unsurları her şeyi yutup e, yok edecek. Ya bunun karşısında hiçbir güç duramaz. Çin şu ekonomik krizde birden dibe vurdu. Yani bütün gücünü kaybetti. Demek ki onun Avrupa'ya ve Amerika'ya ihtiyacı vardı. Madem Avrupa ve Amerika çökecek, e o zaman Çin de çöker. Yani e, bir masanın iki bacağı gitti mi, <laughs> üçüncü, dördüncü bacakları da gider yani. Her yeri gider. E, onun için e, Çin Avrupa'ya ve Amerika'ya muhtaç bir ülke. Ama Türk İslam Birliği genç nüfusa sahip, dinamik ve canlı bir nüfusa sahip, dokuz yaşında bir çocuk gibi, zinde. Ama Avrupa yaşlanmış, yetmiş yaşına girmiş Avrupa. Amerika'da elli altmış yaşında artık, yani yaşlılık dönemine doğru gidiyor. Ee, Çin'i de bu konuda ikna etmek için tabii bu daha çok e, sivil toplum kuruluşlarının çalışmasıyla olabilir biraz. Ama bu yönde bizim bir yoğun çalışmamız olacak bu önümüzdeki günlerde. Yani e, Çin'i bu gereksiz korkularından kurtaracak, klasik devlet politikalarından vazgeçmesini sağlayacak bir düşünce bu. Çünkü klasik devlet politikasında ne yaparsın? Çıkarı olan bir yer vardır, gider orayı işgal edersin, adamları da ezersin, orada yaşarsın. Yani kan emerek yaşamaya gerek yok. Bu sevgiyle olur, dostlukla olur. Yani e, yarasaya gider kan emerek yaşamak. Yani Çin'e yakışmaz.